Bu ne yayınmış? Oğlum kırk yıllık edit çıkardım millet buradan ya. Bakayım ne yapmış.
Güzel portakalmış.
Ondan sonra bunu böyle... <laughs> Geri zekalıyım ben ya vallahi. Bir de üstüne eğlencesi var bunun.
Sıyırma mı?
<laughs> Kabuğu kaldı mı? Ya tam bir dede formu değil mi ya? Baba ben niye kendimi dedeleştirdim iyice? Yani şu an gözümde dedem canlanıyor yani böyle <laughs> şapırdatma sesleri, işte o durarak konuşmalar falan. Bak şimdi.
Ya Twitter'ın hayvan gibi portakal yiyorsun.
Bak.
Kusura bakmayın arkadaşlar.
Aklıma gelmedi. Buna biz bir yöntem bir şey yapıyorduk. Böyle sanki içlerini mi boşaltıyorduk? Ortasını mı boşaltıyorduk? Dişlerimiz öyle mi gözüküyordu? Beynim ona gitti. Bıçakla onları açacaktım. Sonra dedim ki böyle bir şey yok herhalde. Allah akıl fikir versin kardeşim sana.
Sen ayrı trende, ben ayrı garda. Yollar aşkımıza gölge düşürdü. Hasret geldi geçti bu sonbaharda. Yollar aşkımıza gölge düşürdü. Hasret geldi geçti bu sonbaharda. Yollar aşkımıza gölge düşürdü. Günleri,
<laughs> Ben de bak direkt ördek olmuşum.
ayları, yılları saydım. Bir tek seni sevdim, o karardaydım. Sen Leyla, ben Mecnun, olmaz olaydı. Çöller aşkımıza gölge düşürdü.
Ne alaka ya? Neyse. Vardır birkaç funny moment daha. Diyorum ki haftaya falan şey yapalım. Tabu yayını salonda. Kameralar böyle yine ayarlanmış şekilde salon sohbeti. Elraen kaç yaşında evlenecek? Kaç çocuk istiyor? <laughs> Thor. Bir şey söyleyeceğim. Thor öldürdü mü lan şeyi? Reisi. Vay Mert kardeşim oynamışsın. Ulan kesin çalışmışsındır önceden adi herif.
Hmm, yardımcı olabileceğim başka bir şey var mı?
Yerim seni.
Karşılık vermeyeceğim.
Ye beni. Ağzını yerim. Konuşmuyor. Yok lan kendi kendine konuşuyor bu telefon ya. Dur bakayım Egemen mesaj atmış ne atmış. Funny Moments atmış.
Nasıl ya? Ben kanal açtım abi. Pasta Funny Moment var istersen. Bir editör arkadaşımla yaptık. Ulan adi herifler. Yıllarca benim kanalıma bir tane editör bulamadınız Funny Moment'çu. Kendiniz kanal açıp ne bu ekmeğin peşindelik ya?
Bana istiyorsanız tam bir test yapın.
Bakayım lan.
Bir bağırın. Bir bağır.
Sen bağırma amına bizim iki de kulak.
Ben mi?
Tam ne, ne istiyorsun? Ne istiyorsun?
Duyamıyorum. Tamam, duyamıyorum.
<laughs>
Hayır, beni anlıyor musun?
Yok diye yaptık işte abi. Kendine yapmışsın. Bana mı yapmışsın? Getir bandı getir. Kapat ağzını. Şimdi arkadaşlar pasta yapacağız.
Evet, öncelikle yayın, öncelikle yayına başlıyorum.
<laughs> Şef Mali gel bir gün seninle yapalım. Bakalım hünerlerini gözün kapalıyken gösterebiliyor musun?
Tamam, bağırmıyorum.
Mikrofonunu beline aldık onun çok bağırdığı için.
Şeyim de şurada.
Ha, tamam.
Şurada göremiyorum ki. Evet, Kordi'nin ağzı kapalı.
Yo gayet de konuştu.
Tuğkan abinin gözleri kapalı. Benim de kulaklarım kapalı.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Bağırma, bağırma. Beyaz akıyor mu?
Ne diyorsun lan? Ananı sikeyim. Makineyi kırdım herhalde.
Bunu yere mi düşürdü?
Ne abi?
Bu yere mi düştü?
Yere düşmedi, havada yakaladım.
<laughs> Siktir lan. Sanki duymadık.
iki yüz yazıyor herkes.
Bu niye bu kadar minnak?
iki yüz.
Elime geliyordu galiba.
Yavaş yavaş dök. Oo, nasıl dökülüyor var ya. Tam ayarında.
Harbi mi?
Şu an efsane dökülüyor. Hiç dökmedim bu arada, şaka yapıyorum. Dök şimdi.
Ya siktir lan yapacak amına koyayım. Bu, bu köpük akışkan mı?
Açacaksın mı?
Akış.
Aş. Pır pır diyor.
Dur bir dur ama kafayı vururum.
Aa, dur dur. Dur yavaş.
Ya oğlum çok iyi ya.
Pır diyor.
Dur bir dur ama kafayı vururum.
Aa, dur dur. Dur yavaş. Lan Kordi yağlı kağıt.
Oğlum üç tane on beş I Q'lu adam toplanmış gibi değil mi? <laughs>
Hayır.
Ya bir dakika bir durun. Bir dur. Bir dur. Meme mi? <laughs> Bu ne? Oo.
Evet arkadaşlar.
Vay amına koyayım.
Açamıyorum şu.
Ya aga be. Aga be.
Gel.
Aga be.
Ora ora evet ora ora.
Ucunu koparacağım böyle.
Ha, tamamen kopardım.
Bunu böyle açtın mı buradan? İçini çatlatacağım. Kavrayacağım. Bunu da buradan tuttum mu?
<laughs> Önlüğüm nasıl?
Ne yazıyor ona? I have I have a surprise for you.
I have a surprise for you. Şimdi bak buradan sağ ileriye doğru böyle bir çember daha at. Anladın mı? İleriye doğru yani sayıda doğru.
Oğlum burada geçen yayından kalma dilim vardı ya, kedi gelip yemiş onu, ağzına sıçmış buraların görseniz.
Hiçbirini dökmedim. Bunu nasıl başardın?
Oy ulan böyle bir şey yok ya.
Vay vay vay.
Biraz da çevir şimdi.
Dört katlı.
Dur şimdi oraya netleyeceğim.
Ellerinize sağlık. Ellerinize sağlık. Gayet soğuk ve samimiyetsiz bir şekilde <laughs> elinize sağlık diyelim. <coughs>